Selamlar videoya hoş geldiniz. Bugün Ana Lig'in 3. bölümüyle karşınızdayım. 3 oldu pat. Neyse arkadaşlar, ben transfer falan anlamıyorum ya. Görüşmeler. Takımda ne var lan?
Ana ana.
Çok konuştuk, başladık maça. Af. Halı yerler al. Anasını Ricardo Gomez başladı. Nihat Hatipoğlu. Domaldı. Adamı domaldı. Obertan. Novikovas. Kaleci Boffin, çakma Buffon. Yandan yemiş Buffon.
Bak şimdi o.
Ya Dari ananı. Domalt adamı domalt.
Bak şimdi o.
Nihat Hatipoğlu çok güzel. Nihat Hatipoğlu uçtu. Nihat Hatipoğlu uçtu. İleri oynadılar Nihat Hatipoğlu. Onu andırma Nihat Hatipoğlu, ne yapıyorsun sen?
Ana.
Nuri Şahin. Şehvelin. Şehvelin. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ha? Penaltı mı? Lan biz yapmışız. <laughs> Ne? Onlar mı yaptı? Ne? Bir dakika. Ben yapıyorum faulü. Ben <laughs> indirem adamlara verdi, bize verdi faulü.
Bana kodumu konuşmasını bilmem pezevenk.
Sarı kart yediler bir de. Oğlum ne şike mi yapıyoruz biz? Bizde kalır mı? Podolski. Onunu Podolski.
Amına koyayım.
Gomez ya. Pres atmasaydım keşke. Kovas. Novikovas. Hayır Novikovas. Hayır. Elini ayağını Ricardo Gomez. Ya Kurdaşov ananı. Ricardo Gomez. Ananı Gomez. Lan. Çok güzelsin Boğmal. Direkt oynadı Boğmal. Çok güzel Ricardo Gomez. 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 Hayır Gomez. Hayır Gomez. Gomez. Sert çok iyi. Ya Ömer Sert. Sert konuşacağım artık.
Ne kadar komik.
Geri oynamayın artık. Yeter abi ya. Yine 0-0 ya.
Amına koyayım.
Gece güzel. Baştan vuruşu dedim. Sivasspor'la maçımız başlıyor. Novikovas. Ricardo Gomez. Ah! Ananı Gomez. Oynadı o Bertan. O Bertan. Kaleci Mahmut Tuncer. <laughs> Bu ne oğlum? Harbi Mahmut Tuncer. Anasını pat diye kaydık. Ya Feghouli senin ananı. Uy, Jusufski. Ya Şehvel'in anneni. Bize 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 bize. Uy, kaleci Jusufski. Çok güzel oldu Şehvel'in Ricardo Gomez. Ricardo Gomez. Dari! Hayır Dari! Ne? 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 <laughs> Ne?
<laughs> Darin ne yapıyorsun Dari? Boş kale Dari. Bu bir de o gol artık var ya, kafayı yerim. <laughs> Ya Dari annene tüküreyim senin ben. Annene. Novikovas. Kovas. Novikovas hayır. Novikovas hayır. Novikovas. Ya. But. Hayır. Ha, kaleci. Kaleci Yusufski. Ceza sahası için foul yapma. Oy kaleci. Boşa bak. Öyle çakarlar adamı işte. Arkadaşlar bana transfer nerede yapacağımı falan söyleyin. Böyle olmuyor. Çakıyor adamlar abi. Ömer Sert yere. Yerden oynadı. Vur oğlum. Hayır abi. Vur. Vur. Vur vur vur. Vur artık. Vur Allah'ın cezası vur. Burada da çaktılar. Yeter artık. Bunları eledik biz bir de ya. Yatağı bari ağzınıza şey yaptı. Alttan şutumuz var ya. Abi boş kaleye kaçırdık. Şaka gibi ya. Video bitti. Online Spor birinci ne? Fenerbahçe kaçıncı? 11. mi? Kaç puan? 4 puan mı? <laughs> Ne? <laughs> Niye böyle lan? Fatih Karagümrük ikinci. Haydi bismillah, yeni Malatya'ya bir atalım 3-4 tane Allah aşkına. Akça! Çok güzel vurdu. Aldı FK Bomal hemen oynadı. Akça, Akça çok güzel attı. Bergi. Bergi. At ağzını ananı. Akça! Ozbir. Bu ne oğlum? <laughs>
Ne kadar komik.
Berdik. Berdik. Hayır Özbir. Özbir ananı. Oynadı yerden. Dari. Bomal. Ha üst direk. Hayır hayır üst direk. Hayır. Ananı Bomal. 59. dakika 31. saniye. Şakaya olaya bak.
Ne kadar komik.
Sola vuracak lan. Uy, Sususki. Ko. Ömer Sert. Hayır ya, Barcelona gibi geldik. Barcelona gibi. Ya yeter artık, yeter artık, yeter artık. Uçar. Hocam faul. Ne? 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 Ananı senin. Boğmal. <laughs> Sizin ben ananızı. Arkadaşlar oyun profesyonel daha çok zor da değil yani.
Verdik. Senin ananı yeter artık. <laughs> Ya anneni senin Adem büyük attı bu sefer de iki kere. Abi kaçan maçlara bak. Kümede miyiz şu anda? Evet. Ama da durun daha. Daha 5. maçlar. Siz bana transfer için taktikler verin. Bir dakika maçımız Kayserispor'la olacak. Daha bunu da oynamayayım artık, yeter. Ah, bir transfer yaptık. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok PES 2021'de analik istiyorsanız bunu beğenerek sağlayabilirsiniz. 250 like istiyorum. Her seferinde like artıyor, kusura bakmayın. Çok şanssızız ya. Gördünüz mü? Tekrardan görüşürüz. Sağlıcakla kalın.
I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak.